Mersin'den selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi şöyle, normalde bu kanalda bu tarz videolar çekmiyoruz. Lakin hazır Mersin'e gelmişken dedik ki neden Mersin'de de video çekmeyelim dedik. Kaldığımız yeri görün istedik.
Aa, köpek geldi kapının önüne. Öyle hiç köpek varsa var.
Oğlum kapıda Doberman yatıyor lan. Dur bir dakika. Çık az bir.
Oğlum harbi Doberman lan.
Oğlum bu Doberman bizi yer lan.
Oğlum aşağı iniyorum sevmeye.
Oğlum.
Aşağı iniyorum ben.
Bizi yemesin bu.
Bir şey yapar mı? Sevsek. Bir şey yapar mı diyorum. Isırır mı? Ben iniyorum ben bana.
Öyle mi? Arkadaşlar şöyle şöyle güzel bir yerdeyiz.
Doberman.
Şöyle Toros Dağları'na karşı manzaralı. Doberman'a mı gidiyoruz?
Evet.
Şöyle etrafı şöyle bir göstereyim size bir göz. Ben buradan inerim de neyse. Şu an <laughs> şeye gerek yok. Tatil yerine gelmişiz, bırakalım şu işleri.
Sen çık zar.
Oğlum dur, köpeğini yürü dedin. Bir şey yapmıyor, sev bakayım. Sev.
Oğlum Doberman da tehlikeli hayvan.
Sev lan sev. Sev sev, bir şey olmaz, sev. Doberman'ı sev. Oğlum der sev sen. Şşt.
Seni seveyim.
Ne yapacak oğlum, bir şey yapmaz.
Bir şey yapmıyor lan.
Dur geliyorum. Ah, valize takıldım.
Bak lan kocamış bu Doberman.
Oğlum.
Abuca gibi olmuş.
Oğlum. Oğlum çık oğlum da bu. İsmi ne bunun acaba? Nur sen aha maş.
Maşallah.
Çok uysal.
Hmm.
Sen
Doberman en sevdiğim köpek. İlk kez Doberman'a dokunuyorum. <laughs>
ama yaşlanmış bak, bunda hastalık var altında boğazında. Ya. Ben şöyle bir ineyim. Bakın. Şöyle bir dağ halindeyiz. Şuraya fotoğrafını da koyacağım şimdi daha iyi.
Aşkım ayağında niye ayakkabı yok? Terlik giy.
Şimdi arkadaşlar normalde Mersin'de bir günümüzü çekecektik vlog tarzında. Lakin pek bize göre değildi.
Evet.
Pek şey yapamadık.
<laughs>
O yüzden şimdi bir internette araştırma yaptık. Sabahtan beri araştırma yapıyoruz. Lakin internette herkesin gördüğü, bildiği standart terk edilmiş yerler gibi gizemli yerler var.
Gözüm akıyor sıcakta.
Burada yerli birisine denk geldik. Daha doğrusu kaldığımız yerdeki Emre isminde birine e, danıştık bu konuda. Kendisi bize bir yer önerdi. Kendi köyünde e, bir delikli taş varmış. Bu taşın içinde bir mezar bulunmuş. Mezarın girişinde şifreler falan varmış. Yani ciddi bir yermiş. Onun haricinde o delikli taşın, çok rüzgar var burada. Kesin rüzgar sesi olacak. Hah. Onun dur. Rüzgar sesi çok oldu kesin ya. Bunu tekrar söyleyeceğim. Bir delikli taş varmış. Delikli taşın içerisinde bir mezar bulunmuş ve mezarın girişinde şifreler varmış. Henüz kimse bu şifre kimse çözememiş.
Şimdiye kadar kimse çözememiş şifreleri. Evet.
Onun haricinde bu delikli taşın biraz yukarısında da bir eski kale mevcutmuş. Ve kalenin altında da tam tamına yedi oda altın olduğu söyleniyormuş arkadaşlar.
Tam da jandarmanın karşısına geldiği için şimdiye kadar kimse cesaret edememiş.
Jandarma tam karşısında olduğu için evet kimse kazamamış.
Yani evet.
Gidip yani ve internette burayla alakalı da hiçbir şey bulamadık. O yüzden gidip bir ilk olarak orayı çekmeyi düşünüyoruz. Hazırlanıp yola çıkacağız.
Hadi gidelim.
Görüşürüz. Arkadaşlar konuma geldik. Şurada bir cami var. Aradığımız cami olabilir ama hiçbir fikrimiz de yok bir yandan da.
Şuradan yukarı çıksak mı acaba?
Daha arabayı park edelim bence.
Çünkü cami, e, camiden yukarıda demişlerdi. Şuraya çekiyorum arabayı o zaman.
Çek geri geri gel, çek bakayım ya arabayı. Abla merhabalar. Ee, burada bir delikli taş varmış ama onun için geldik. YouTube videosu çekiyoruz. Ee, rica etsek bizi bir tarif edebilir misin ya?
Merhaba.
Taşkını Camii'nin yukarısı dediler ama.
Şimdi arabanızı yeniden çalıştırın.
Evet.
Şu yol var ya, çöpün üst tarafına gideceksiniz.
Tamam. Tamam, tamam. Araba kalsın o zaman, biz yürüyerek. Çok teşekkür çok teşekkür ederiz.
Arabayı yukarı çıkarken buluruz herhalde.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi arkadaşlar, burası eski bir köy. Şöyle merdivenden çıkıyoruz şimdi. Ta- tarif üzerine.
Farklı yola gelseydiniz.
Ya bu, arabayı çektik daha uğraşmayalım diye abla.
Tamam, yürüyün o zaman.
Hah. Şöyle caminin yanından eski bir yoldan yürüyoruz.
O kadar yakın değil. Buradan gideceksiniz.
Tamam.
Farklı yola çıkacağınız orada karşınıza çıkar.
Tamam.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Buradan devam ediyoruz değil mi?
Evet.
Oradan ha bir pat patika var zaten.
Burada yoldan devam.
Çok sağ ol. Evet arkadaşlar. <laughs>
Evet, yine bulduk.
Aha kiraz var lan. Gel kiraz yiyelim.
Hadi aşkım ya.
Al al. Yiyeceğim mi?
Ver bakayım. Oğlum bu ezik hep.
Yok oğlum, şimdi ezip elimde.
Neden ama?
Doğru gidin.
Böyle gidiyoruz.
O yüzden yok. Gidin gidin.
Tamam gidin. Tamam abla gidiyoruz.
Tamam sağ ol.
Tamam da teşekkür ederiz.
Çok güzel lan. Ye ye, ben yedim.
Ya istemem. Oh. Büyük şey var. Hocam yok. Ha.
Oğlum evet bak, battı hep bana da. Şuradan yola atalım kendimizi ya.
Yok, şuradan gidecekmiş.
Tamam.
Buradan yola çıkacak.
Böyle eski araba yoldan gidiyoruz. Normalde arabayla çıkılıyormuş ama arabayı bıraktık.
Benim başıma güneş geçti aşkım.
Aha dur, bir şey girdi ayağıma.
<laughs> Hadi yol burası.
Tamam. Şimdi bu delikli taşın içerisindeki mezarın kime ait olduğu hala bilinmiyormuş. Girişinde de şifreler olduğu söylendi.
Evet, ha, sağa döneceksiniz dedi.
Aha şu mu lan acaba? Şurada bir taş var ama delikli mi değil mi <laughs> bilmiyorum artık.
Bayağı bir gideceksin dedi ya. Ee,
Sen nasıl tarif aldın ya?
e yoldan yukarı çıkın dedi aşkım, işte şuraları mı diyor, ne diyor?
Hazır. Dur bakayım.
Yoldan yukarı sağa döneceksiniz dedi işte.
Ee, devam mı bura mı?
Şu taş galiba. <laughs>
O taş değildir ya. Ay çok sıcak.
Yanıyoruz.
Hava otuz beş derece, hissedilen elli beş.
Şuradan yukarıda bence.
Şu.
Oğlum biz yine ormana geldik ya.
Az önce şurada insan sesleri var, soracağım.
Sor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, delikli taş varmış burada.
Ha?
Amca, delikli taş varmış.
Ha şuradan git.
Nereden gidiyoruz?
Şurada git.
Evet.
Yol çatına var. Şöyle yukarı bak.
Tamam.
Orada büyük bir taş.
O yolun ortasında büyük bir taş var ama.
He he onun ön tarafı dedik.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Hadi tamam.
İyi günler.
Ha, orası mıymış?
Oğlum o büyük taşmış lan galiba. Onun arka tarafıymış.
Onun altında mı hazine varmış?
Yok. Oranın girişinde şifreler varmış. İçinde de mezar varmış. Buranın sonra bir kalesi varmış. Kalesinin altında da yedi...
Kale.
Az bir dakika bak şimdi. Kalesinin altında da yedi oda altın varmış.
Evet.
yedi oda. O odaların büyüklüğü nedir bilemiyorum ama yedi oda demek de yani çok.
Deli misin ya?
Ve jandarmanın karşısında olduğu için kimse kazmaya cesaret edememiş.
Yani.
Bunun ön tarafıymış. Şuradan şöyle bir bakalım ya.
Ya ev falan da var önünde ama.
Olsun. Ne yapıyoruz ki?
Buraya doğru hep taş aşkım aslında ama bilmiyorum. Delikli taş.
Gel buradan geçelim. Oh. Oğlum çok tiken lan bunlar. Hep yırttı beni. Tiken var, dikkat et.
Hani delik
Aa, şu ön tarafı mı lan acaba? Galiba bak gel bir. Oğlum bu mu lan? Bu ben anlamadım ben bunu.
değil bence ya. Ayağıma bir şey çok kötü. Yedi.
Aha, aa, bu bu bu. Şu. Evet, şurada bir delik görüyorum ama. Aa, işin rengi değişti. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Aa, evet.
Dur az kamerayı kapatma.
Bir gidip bakacağım dur.
Dur bir dakika dur, bir şey yaptır üstüne.
Atlama bir şey olmaz.
Kamera önce kamerayla gideceğim.
Şifreleri görmem lazım. Ben çözerim kesin çünkü şifreyi.
Aa, şurayı aç açacağız bir dakika. Dur sen şu kameraya bakayım.
M P yazıyor aşkım burada. <laughs> Şifreyi ben çözdüm.
Şifre <laughs> şifre M F.
<laughs>
Ne? Arıyorsun var lan.
Galiba çok gitme.
Ben sana dedim ki baltamı alayım.
Baltayı alsan ne yapacaksın aşkım? Manyak mısın nesin?
Korkuyorum biliyor musun?
Arı var, çok arı var.
Ver bir kamerayla çekeyim orayı ben.
Şu arkadaşlar bakın şimdi delik belli oluyor mu?
Şimdi bunun içinde ne varmış? Ceset mi?
Eski bir mezarlık varmış. Şöyle yukarısı. Götümü bir şey ısırıyor şu an.
<laughs> Diken, diken var.
Ay.
Şu an var ya aşkım, arkanda kocaman diken var.
Aha ısırdım.
Sakın hareket etme.
Beni kurtar.
Dur bekle.
Aa.
Hii, gömleğin gitti aşkım.
Ne diyorsun ya?
Gömlek gitti. Hayırlı olsun.
Abi siyah çekmesen o zaman.
Düzelttim ama çık oradan. Çık çık.
Dur dur gelmişim. Çekeceğim şimdi şurayı. Ben buraya girerim bu arada.
Gömlek gitti diyorum.
Neyse girmeyeceğim ama. Arkadaşlar şöyle bir delik taşın ortasında. Bunun içinde bir mezar varmış. Hep taş doldurmuşlar.
Kaleye de gidelim.
Gideceğiz, kaleye gireceğiz.
Allah
Hı. Şu arka tarafında böyle bir şey var. Ahit gibi.
Ne gibi?
Ahit. Ben buraya gireyim mi?
Girme aşkım.
Girmeyeyim mi?
Az bir de ben bakmam lazım. Bir de ben bakayım.
Ya içinde var böyle bir oymalar, bir şeyler bir şeyler var ama
Bakayım.
pek de bir şey anlam veremedim ben.
E şu an anlam veremezsin.
Ama yani şöyle büyük bir kayayı beni... Dur bir dakika çek.
Dur dur bekle.
Şöyle tiken her yerim tiken. Aşkım beni kurtar. Hep gömleğim gitti. Allah belasını versin böyle yerin.
Dur
Nefret olsun.
dur dur dur. Gel bakayım, arkanı dön. Gömlek gitti diyorum harbiden.
Göstersene.
Tam düzelttim ben. Şöyle dur, ver bana. İp.
Hadi.
İpi çıktı hep. Çekeyim mi, göstereyim mi be?
Hep çakmakla yak, çakmakla yak.
Şöyle.
Ya.
Tam devam et, yakarız ya. Şimdi dikenin arasındayım aşkım.
Tamam o zaman. Neyse arkadaşlar.
Az bir tur devam bakacağım. Tut bakayım.
Dikkat et, tiken çok. Ya içinde böyle bilmiyorum. Biraz daha gizemli yerlere gitmiştim. Dikkat et. Bak dibine doğru şey var farkındaysan. Böyle bir hani oyma var. Yani büyük bir kayanın böyle içinin eski zamanlarda oyulabilmesi, yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar?
Var.
Sınırlı alet edevatla kaldın mı?
Aa. Yardım etsene.
Dur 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 hareket etme.
Elimin.
Çık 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 çık.
Oğlum nere bu ya?
Çık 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 çık. Gel buradan.
Hadi ben gidiyorum ya.
Bacağımı falan hep kestim amına koyayım ya.
Aa, jandarma geldi, jandarma.
Çık. Şuradan çık çık. <laughs> Puh! Arkadaşlar bakın, o zamanlarda yani düşünebiliyor musunuz, o alet edevatla böyle bir delik açabilmek ve içini oyabilmek, sonrasında buraya bir mezar, birini gömmek, üstünü kapatmak, yani nasıl meşametli bir iş. <sighs> Görebiliyorsunuz yani. Çıkalım ya.
İnşallah burası salak gibi de başka yere çekimi olmaz.
Ya delikli taş burası. Şuradan inelim.
Bacaklarım kanıyor biliyor musun?
Yemin et. Benim böyle pisi pisi. Pisi pisi.
Aşkım buradan çıkabiliyoruz mu?
Çıkarız ya.
Çıkamayız ya.
Çıktık bile bak. Gel gel çıkarız. Sen beni takip et.
Aa kaplumbağa.
Nerede?
Oha.
Aa! Aa, tut bakayım.
Oha.
Aa! Ben bunu alacağım şimdi bak.
Elleme.
Aa! Pis pis yok. Çık çık çık.
<laughs>
Besleyelim mi lan? Kık kık ediyor.
O, o mu ses çıkartıyor öyle?
Aynen. Aa. Buradan bir çıkalım gel.
Çok üzülme hani.
Kaplumbağa bulduk.
Ağzına tüküreyim.
Çok ağır lan. Ha. Hayvana.
Ne yaptı lan?
İşiyor.
Korkudan.
Tamam bırakayım ben bunu, dur.
Az ben de bakayım daha, bana göster.
Bak. Bırakıyorum, çok ağır.
İlk kez görüyorum kaplumbağa.
Hı. Bunu özgürlüğüne bıraktım. Her yerimi tiken kesti.
Altına işettin korkusuna. Yürü çık şuradan.
Belki de kendini savunmak için bir şeydir.
Ki zaten burada bir çıkarmışlar değil mi? Bir mezar çıkarmışlar. Burada mıydı orası?
Ne mezarı? Hangi mezar?
Burada bir yerde mezar çıkarmışlar ya.
Burada mıydı o hikaye?
Burada diye.
Olabilir.
Burada bir yerde.
Orası farklı bir kale. Ora bura değil. Ora başka bir yerdeydi. Bu delik, bu delikli taşın <laughs> ne oldu?
<laughs> Senin gördüğünü gördüm.
Ne oldu?
<laughs>
Hmm. <laughs> Aynen. Bir fişek geliyor şimdi bak.
Dızcı galiba değil mi? Burada dızcı dolu arkadaşlar.
Neyse. Ya burayı gördük, gömlekten olduk ya. Pek yani pek beklediğim gibi de- değil de.
Ya ben, ben, benim de. Ama şu kaleyi merak ediyorum. Bir de kaleye çıkalım.
O kaleye çıkalım bir de. Kale de buraya yakın.
Kalenin altındaydı değil mi, değil mi o şey?
Aha, o kalenin altında yedi oda altın varmış.
E peki ne biliyorlar?
Bilmiyorum ki, biri harita buldu galiba. Ananı sikeyim. Düşeceğim. <laughs>
Önüne bak bence, çok seferlik yürüyorsun.
Gözüm bulanık görmüyorsa şerefsizim.
Ver kamerayı, ben tutayım seni çekeyim madem çok çek.
Benim çekme, ben şu an şey yapıyorum. Geniş açı çekiyorum bize. Ama?
Yok. Şimdi şuradan içeri giriyor.
Hmm.
Kale ileride biraz. Yürüyerek bir beş dakika.
Öyle mi?
Evet.
O zaman arabayı buraya bırakalım.
E şöyle bırak çık abi.
Eyvallah, çok sağ ol.
Nereden geliyorsun?
Giresun.
<laughs> Giresun. Doğrudur.
Eyvallah.
Buralıyım ben.
Öyle mi?
Evet.
Eyvallah abim, sağ ol. Eyvallah baba. Dayı. Allah Allah Allah.
Ne diyorsun aşkım?
Su içelim de öyle gidelim. Yanımızda su. Oğlum ne dedim, tiken benim ya.
Bir şey olmaz. <clears throat> Hiç halim yok sıcaktan var ya, ha, insana hal kalmıyor yemin ederim.
Ben dur oğlum bir şey diyeyim.
Menem.
Ben gece yarılarında inni cinni yerlerde gezmeye alışığım.
<laughs> He.
Gündüz vakti güneşin altında gezmek bana yaramıyor. Ne, ne laf yaptım lan Tarzan'a.
Evet. Bana da su versene aşkım, bir Müslüman sen misin?
Yanıma aldım, yanıma aldım ya bebek. Hadi buradan gidelim.
Nereden gidiyoruz?
Ver bana. Hadi gel gidelim buradan.
Ben bunu elime asla taşımam su.
Tamam, değişe değişe gideriz hadi. <laughs> Evet. Geniş açıyı kapatayım burada. Hadi. Gel. <laughs> Ne? Şurada, şuradaki yazıları mı diyorsun?
Ee, lan nasıl girdiniz oraya da dümdüz yazdınız?
Değil mi? Evet. Hadi bakalım. beş dakika yürüyecekmişiz.
Ha?
Öyle dedi. Oğlum tiken var ayağımda hala ya.
Hadi ya vızıram artık.
Tiken batıyor, ne yapayım? Tüh, diğer tripodu alsaydık şimdi gimbal'ı. Sallantısız çekerdik. Geniş açı. Oğlum kediler bile sıcaktan mahvolmuş ya.
<laughs> Baksana hepsi mayışmış.
Pis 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 pis. Günaydın.
Of, kedimi özledim.
Hatırlatmaz, ben de özledim.
Beş dakika yürüyeceğim he. Asla gitmem.
Dur oğlum, adam abarttı ya. Geldik ama. Merdivenlerden çıkacağız şimdi.
Çıkacak.
Dur şunu bir şöyle çekeyim. Okumak isteyen okusun arkadaşlar.
Hı, ben de okuyorum da.
Ha, dediği vardır. Batı, ha. Hmm. Durdurup okuyabilirsiniz okuyamayanlar.
Okuyorum.
Ben yarıda bıraktım. Orta Çağ tarihlenmektedir. Yanındaki Benek, Keşkin ve Sinap kaleleriyle birlikte bölgenin en önemli, en büyük kalelerinden birisi olan Çandır Kalesi'ne giden yol güzergahındadır. Ya bahsi geçen kale burası. Hani bir yerli halkın anlattıklarına göre, rivayete göre buranın altında yedi oda altın olduğu söyleniliyormuş. Lakin jandarma karşısında olduğu için kazı yapamıyorlarmış.
Ben Tuncer.
Şurada eski bir çeşme var.
Kuzunter.
Çöplerinizi etraflara bırakmayın, atmayın yazıyor. Geldik sanırsam.
Evet. Dayı beş dakika yürüdün mü?
Dayı kendine göre hesapladı galiba. <laughs> Geri kal biraz. Oo, işin rengi değişti bak.
Hmm. Gel. Yürüdü böyle.
Başına gözüne on tane adam verir vallahi.
Şurası kapalı.
Başına gözüne yirmi tane adam verir.
Bayağı yüksek bir yer. Değil mi aşkım?
Hmm.
Çok iyiymiş.
Gerçekten çok iyi manzara. Beni büyüledi şu an.
Biz nereden geldik?
Hiç bilmiyorum da bir yollardan geldik. Güzel. Kapılar kilitli. Kapılardan giriş yapamıyor zaten. Ama
Burada mı acaba dedikleri burada mı?
vallahi bilmiyorum işte. Buranın altında yedi oda altın varmış. Arka tarafına bakalım. Burada bir şey yok. Burası bildiğin kale yapısı.
Buranın altında şimdi oda oda altı mı varmış? <laughs>
Evet. <laughs> Neden olmasın ki? Hı?
Vardır yani. <clears throat> Doğrudur.
Ya burayı da böyle görmüş olduk. Turistik gezi işte. Bakayım. Kaşın gözüne. <laughs> Kaşına gözüne ya.
Göremem millet neler diyor dayılarına. Sen işte anla.
Diyorum. Değil mi?
Ne bakayım.
Kaşın gözüm. Ne devamı neydi? Ne diyor?
Başına gözüne on tane adam ölür ha.
Öyle mi? <laughs>
Aa, al tut bakayım suyu.
Oğlum fotoğraf çekseydik lan keşke çıkmışken ya.
Video çekiyoruz zaten.
Şu kapıyı aç bakalım. Bak aç hele.
Oh, çok sıcak.
Hı. Kaşın gözün ortadan adam öyle.
Kaşına gözlenme.
He.
Kaşına gözüne on tane adam ölür ha.
Hı.
<laughs>
Burada böyleydi arkadaşlar ya. Yani pek bir esprisi yoktu ama hikayeler biraz etkileyici olduğu için. Yani sırf hikayesi için zaten geldik çektik burayı.
Yani hikayesi de zaten gayet etkiliyor insanı, öyle değil mi?
Ya evet. Yani yapısal olarak da bence etkileyiciydi. Güzeldi. Ben seviyorum böyle yerleri gezmeyi. Antik.
Zaten burada çıkarmışlar bir tane e,
Ne?
ceset. <laughs> Mezar.
Bir mezar bulunmuş. Evet. Oğlum o burada değil ya.
Ya aşkım bir tane çıkartmışlar burada bir tane.
Çıkarılmış da burası değil ora.
Bir tane çıkarılmış, altında da yedi oda altın bulunmuş dediler.
Hı hı. Lan yok oğlum, bütün <laughs> hikayeyi karıştırdın aşkım. Dur hele ya. <laughs>
Tamam o zaman yani.
Başka bir yerde bulunuyor bir ceset, mezar. Bu yedi oda altında, bu şu an olduğumuz kale için geçerli bir şey. Yani sen o hikayeleri şu an birbirine yapıştırdın.
Alemci yeri oğlum buraları.
Jandarma geliyor, kaçın.
Öyleydi arkadaşlar. Burası da böyleydi. Yani görmüş olduk, gö- görmüş oldunuz.
Şu dağlarda var ya ne altınlar vardır bence.
Ne dünya. Gel gidip kazalım aşkım.
Vallahi vardır. Ha, sen kaz <laughs> madenci Arif.
<laughs>
Yok mudur abi, baksana aşkım.
Vardır bence de vardır.
Hep bir de oyuk yani, biliyor musun?
Her yer altındır buralar. Ya diyorum ya bak buralar işte Bizans, Roma dönemlerinden kalan mutlaka bir şeyler vardır. Mutlaka. Yoksa gel benim yüzüme tükür.
Vardır ya illa ki. Bir de tabii arayamıyor millet.
Arı, arıyordur.
Jandarma var.
Arıyordur abi, arıyordur.
E jandarma nerede?
Var. Gece gece arıyorlardır da. Böyleydi ya burası da. Daha fazla uzatmanın anlamı yok bence. Ha sence?
Yo.
O yüzden hani böyle bir şey çekelim, görelim, gösterelim istedik.
Hem biz görmek için geldik hem sizi gösterelim dedik.
Aynen, hikayesi güzeldi.
Saçımı çekiyorum. İyi oldu yani.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ne baksınlar?
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Kaşağın gözen on tane adam öyle be. Dayı iyi günler.
Güle güle.
Sağ olasın.
Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel manzara, çok güzel.
Biraz bakımsız.
Değil mi? Biraz böyle bir şey olsa daha da güzel olur ama bu hali bile gayet güzel. Manzara çok iyi. Eyvallah.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ ol.
Eyvallah.
Çok sağ ol.
Arabanın içindeki pislik.
Çekiyor mu?
He.
Yok oğlum ya, bitirdik ya. <laughs>